Tarihi dediğimiz konu İlk Türk İslam Devletleri Türklerin İslamiyet'e geçişiyle ilgili süreci içinde barındırıyor. Türkiye tarihi dediğimiz süreç içinde Anadolu'ya geçişimizi barındırıyor. Yani özellikle Anadolu Selçuklu sürecini, Beylikler ve Anadolu Selçuklu sürecini barındırıyor. Yani şunu barındırıyor içinde arkadaşlar. Osmanlı'dan önce nasıl bir kültüre sahiptik Anadolu'da, onun mantalitesini bize anlatıyor. O yüzden de ÖSYM ilk Türk İslam Devletlerinden bir tane, Türkiye tarihinden bir tane soru soruyor. Ha ve burada neye dikkat edeceğiz? Yine siyasi tarihi abartmayacağız. Kültür medeniyet ağırlıklı sorular göreceğiz ve şunu çok iyi bileceğiz. Türk İslam sentezi. Yani Türkler Müslüman oldu, kültürlerinde ne değişti, ne değişmedi mantığını anlatacağız ve şunu fark edeceğiz. ÖSYM'nin Karahanlar takıntısı var. ÖSYM'nin Büyük Selçuklu takıntısı var. ÖSYM'nin Anadolu Selçuklu takıntısı var. Bazen genel sorular soruyor. Bazen kültürümüzün dönüşümünü soruyor. Bazen ise bu devletlerin özelliklerinden çekip soru sormayı tercih ediyor. O yüzden biz de bugün sorularımızı hazırlarken, siz de bireysel tekrarlar yaparken buna dikkat edin lütfen. Siyasi tarihten az soru hazırlıyor. Biz de o yüzden az soru hazırlıyoruz. Ama kültür medeniyetimizin ağırlıklı sorular göreceğiz. İşte ilk sorumuz sizlerle. Arkadaşlar şunu unutmayın. İslamiyet'e geçişte ilk Türk İslam Devletleri denen konuda Orta Asya'daki ilk Türk İslam Devletimiz kimdi? Karahanlardı. Resmi dili Türkçe olması, evet hükümdarların Türkçe unvanlar kullanması, Uygur alfabesi, töreyi kullanması, Toyu kurtayı kullanması, ne kadar milliyetçi bir devlet. Zaten hem halk hem yöneticiler Türk mantığı var ya bak. Çoğu Türk İslam Devleti'nde halk ve yöneticilerin etnik yapısı farklı kardeşim. Yani bu Büyük Selçuklu, bu Gazneli ve diğer devletlerimiz, hele de Mısır'da Tolunoğulları, Işitler, Eyyubiler, Memlükler gibi devletlerimizde nasıl bir mantık var? Halk Arap veya farklı unsurlardan oluşuyor, yöneticiler Türk. Çoğu devletimizin resmi dili o yüzden Türkçe değildi, Arapça, Farsçaydı. İşte ordu yapılarında milli özellikler ön plana çıkar diyor. Milli, milliyetçi devlet. Bu Türk İslam tarihinde milliyetçi devlet dendiğinde akla hemen Karahanlar gelsin. Orta Asya'daki ilk Türk İslam devleti gelsin. Evet, evet, Karahanları buradan çekip alıyoruz. Gazneliler çok uluslu. Zaten dikkat ederseniz o gulam askerlerini de içinde barındırmaları. Anadolu Selçuklu. Evet, Büyük Selçuklu'nun devamı ama resmi dili bile Farsça ve ordu yapısında gulam askerleri de var. Ne diyor? Milli yapı, bakın ordusunda milli özellikler ön plana çıkıyor diyor. Milliyetçi, ulusçu deyince Daha çok kim aklınıza gelecekmiş bu ilk Türk İslam devletlerinde? Karahanlılar. Bunu devlet yapısında, ordusunda, kültüründe birebir görebilirsiniz. Cevabımız nerede? Yalnız birde. Bakın şu an astronomi, uzay çok gündemde değil mi kardeşim? O zaman bakın Türk İslam devletlerinde astronomiye ne kadar düşkün olduğumuzu ve çok önemli astronomlar yetiştirdiğimizi biliyoruz. Hatta güncellerde bile bu isim sorulabilir. Unutma, bu farklı sınavlarda çıktı. KPSS'ye hiç taşınmadı şimdiye kadar. Timur Devleti'nde yetişen onun torunu, hükümdar bilim adamlarından biri. Hatta ona ne diyorlar? Emiri Kebir diyorlardı. Aman dikkat edin, hiç sorulmadı KPSS'de. Adı Uluğ Bey'dir bu karakterin. Hatta Uluğ Bey Ali Kuşçu'yu falan yetiştiren karakterdir. Semerkant'ta kurduğu rasathaneleriyle ünlüdür. İsim, bilim adamı sormayı Osmanlı öncesi Türk İslam devletlerinden çok sever. Güncellerde de çok sever bu isimleri sormayı. Cevabımız Adana'da. Bakın arkadaşlar, ÖSYM'nin klasik soru tiplerinden biri. Kelime, kavram verip onun doğru mu yanlış mı olduğunu sormak. Bu ÖSYM'nin çok sevdiği soru kalıplarından biri. Evet, kümbet çok gördüğümüz bir şey. Erzurum'da da bolca görüyoruz değil mi? Anıt mezar. Çadır biçiminde silindirik anıt mezarlara kümbet diyorduk. Evet, kümbet doğru. Gulam, kul, köle, savaş esirleri, sonra yabancı kökenli çocuklar alıp yetiştirdiğimiz gulamhane denen yerlerde yetiştirdiğimiz sistem. Gulamın kelime anlamını hatırladınız değil mi? Kol, köle demekti. Doğru eşleştirilmiş. Ata Bey, bak beyin atası şehzade yetmenleri değil miydi? C de doğru eşleştirilmiş. Divanı Berit haberleşmeye bakar. Evet ama sanki 5'teki çetr saltanat şemsiyesi miydi ya? Sanki 5 yanlış eşleştirilmiş. Otağ saltanat çadırı değil miydi? ÖSYM'nin tipik soru kalıplarından biri kelime kavram eşleştirmesidir. Cevabımız Edirne'de. Zaten devlet, bakın bu karma bir soru. Devlet yönetimi, dikkat ederseniz askeri yapıyı, hatta mimari birleştirmiş. Buna sentez soru diyoruz. Yani birçok noktadan kavram alıp onun doğru yanlış eşleştirilmesi sorusu. Cevap Edirne'de. Evet, çok dikkat edin. Bak, kelime anlamları o kadar yol gösterici ki şu Türk İslam devletlerinde ve Osmanlı'da buna çok dikkat edin. Yani buna uyanıklık diyoruz. Kelime anlamlarına dikkat ediyorsan o kelime anlamları sana yol gösterir. Bak şimdi Selçuklularda bu ikta hatırladınız değil mi? Topraklardı. İkta denen, ikta sistemi denen bir sistem üzerine inşa ettiğimiz askeri, ekonomik, dikkat ediniz ve otoriteyi sağlayan, üretimde sürekli sağlayan bir sistem vardı.
Bu iktaların defterlerini tutan, dağıtan görevli. Aman kelimeye bak. Pervaneci, dağıtan anlamına geliyor ya, Osmanlı'da bunun adı nişancı olacak. O yüzden evet bunun adı hatta Divanı Pervane diye zamanla bir kurul bile oluşturulmuş. Cevap Adana'dadır. Emir-i Dat örf işlere bakar. Naip hükümdar vekilidir. Vezir hükümdardan sonra gelen ikinci adamdır. Emir Az Divan-ı Arz denen askeri işlere bakan, evet Divan-ı Arz denen askeri işlere bakan divanın sorumlusudur. Cevap Adana. Toprakları dağıtma. Kavram sorusu. Arkadaşlar çok güzel bir soru daha. Bak şunu unutma. Fetret dönemi Osmanlı'ya özgü bir kavram değil. Osmanlı'dan önce de birçok devletimize fetret dönemi var. Fetret taht kavgaları, karışıklık, kaos demek değil mi? O zaman burada fetreti gördük ya, taht kavgalarıyla ilgili bir şey arayacağız. Hanedanın ortak malı anlayışı ile ilgili, verasetteki belirsizlikle ilgili bir şey arayacağız bu soruda. O nerede var arkadaşlar? Her emirin sultan, Memlüklerin özelliği değil mi? Bunun Anadolu Selçukluların ilgisi yok. Saltanat naipleri, vekillerin yönetimde etkili olması ilgisi yok. Ahilerle ilgisi yok. Şu E'de kelime oyunu yapmışlar. Bak, farklı hanedanlar mı? Hanedan içi mücadele mi var? Hanedan içi mücadele var. Evet, D şıkkı. Ülkenin geleneksel bir şekilde yönetilmesi. Bak, veraseti nereye gizlemişler gördünüz mü? O verasetteki belirsizlik, hanedanın ortak malı anlayışını D şıkkına gizlemişler. Evet, Fetret dönemi Osmanlı'dan önce de duyduğumuz bir kavramdır. Cevap Denizli'dir. Ha, niye A değil? Çünkü her komutanın sultan olma hakkı Memlüklerin özelliğidir. Bu hatırladınız Mısır'daki Türk İslam Devleti. Bu Anadolu Selçuklu ile ilgili özellik, taht kavgalarıyla ilgili Anadolu Selçuklu'daki taht kavgalarıyla ilgili değildir. Bu Memlüklerdeki taht kavgalarıyla ilgilidir. Cevap o yüzden Denizli. 6. Aman. Evet, farklı bir soru. Gizleme. ÖSYM'nin en önemli huylarından biri ne? Senin bildiğin bazı şeyleri gizleyip üstünü örtüp sormasıdır. Örtülü soru deriz. İşte bu örtülü soru kalıbı. Evet, aman dikkat. Doğu'nun yetiştirdiği en büyük matematikçilerden biri. Güncellerde de sorulabilir, dikkatli olun. O algebradır, sıfırdır, x'tir. Evet, kitabı cebridir, mukabeledir. Kimdir o? Harezmi'dir. Doğu'nun yetiştirdiği en büyük matematikçilerden biri. Evet, Türk İslam Devletleri tarihinde de sorulabilir. Güncellere bile taşınabilir. Cevap Adana'dır. <clears throat> Dikkat! Çok önemli. Hani biz sosyal devlet diyoruz ya, Türk İslam devletlerinde şöyle bir mantalite var arkadaşlar. Halkın ihtiyaçlarını gideren devlet ve bunun içinde evet hastaneler çok önemli bir yere tutuyor. Darüs Şifa, Darüs Siha, Darul Afiye. Değil mi? Ne kadar farklı isimleri var. Ama akıl hastanelerinin tedavi edildiği yerlere Bimaristan veya ne diyoruz arkadaşlar? Maristan diyoruz değil mi? Külliye Kampüs, Ribat Kervansaray, Kümbet Anıt Mezar, Balbal eski Türklerdeki mezar taşlarıydı. Yine bir kelime kavram hafızası ölçme sorusu. Cevap Denizli. Bak, Anadolu Selçuklu sorusu. Diyor ki Anadolu Selçuklarında otorite kaybına, devletin otorite kaybına uğradığının kanıtı olamaz. Bu merkezi otorite sorularına çok dikkat edin. Osmanlı'da da çok duyacağız. Yani Osmanlı, Anadolu Selçuklu, Büyük Selçuklu gibi Türk İslam devletlerinde o merkezi otoritenin bazı dönemlerde de yıkılış dönemlerinde önemli kayıplar uğradığını görüyoruz. İşte onunla ilgili bir soru. Ama bu bilgi sorusu bak şimdi. Baba İshak isyanı Anadolu Selçukluların son dönemde çıkan dini görünüm toplumsal isyandı. Evet, bir otorite kaybı. Köse Dağı İlhanlara yenildiler, yıkılışa girdiler. Bir otorite kaybı. Evet, Fetret, Taht Kavgaları, Saltanat dönemi birden çok Fetret dönemi yaşadı Anadolu Selçukluları. Doğru. Peki sınırların içinde beylikler, küçük devletçikler türemesi. Yine bir otorite kaybı. Niye? Devletin içinde devlet türemiş kardeşim. Ama meliklere geniş yetki vermiyor. Evet, bu melikler şehzadeler değil mi? Hükümdarın erkek çocukları. Otoriteyi sağlam tutuyordu böylelikle. Bu merkezi otoriteyi güçlü tutmaya yöneliktir. Gördün mü soru kalıbını? Yani D şıkkında merkezi otoriteyi artırmaya yönelik bir adım atılmıştır. Cevap nerede? Denizli'de. Evet, bu isim de ÖSYM tarafından sabah oturumda hiç sorulmadı. Türk İslam tarihini yetiştirdiği en önemli bilginlerden biri. Güncellerde de gelebilir, dikkat ediniz. Evet, o orijinal ismine bakın ne kadar uzun değil mi? Ebu'l İz İbni İsmail İbni Rezzaz'dır. Zaten soru nerede bitiyor biliyor musun kardeşim? Artuklu dönemi diyor ya, soru bitiyor. Sonunda da Siberneti, daha sonra ortasında da sorunun Siberneti belirtmiş. Bak, ÖSYM şöyle bir huyu var. Sana böyle bilim adamlarını düşünürleri sorduğunda açıklar. Dönemini verir, efendim bir sözünü verir, eserini verir. Birden çok veya lakabı, unvanı varsa onu verir. Yani açıklar sana, açıklar. Burada da öyle bir açıklama var. Sibernetik diyor, Artuklu dönemi diyor, El Cezeri değil mi? Biliyor musun El Cezeri Farklı sınavlarda soruldu ama KPSS'ye hiç taşınmadı şimdiye kadar. Bakalım bu sene karşımıza gelecek mi? Cevabımız Edirne'de. Arkadaşlar vakıf teşkilatı, vakıf teşkilatı, vakıf teşkilatı. Hani o sosyal devletin çok önemli yansımalarından biri. Vakıf araziler üzerinde durduk. Aman dikkat edin. Vakıf araziler caminin, medresenin, şifahanenin, imarethane denen aşevinin, kervansarayın ihtiyacını karşılıyordu. Hatta onlara ne diyorduk? Vakfedilen topraklara mevkuf arazi. Vakıfların işlerini yürüten komisyonun adı mütevelli heyeti, vakıf kayıtları, vakıfnameler, vakıfları denetleyen kadılardır. Burada neyi sormuş? Hala vakıf üniversitelerinde duymuyor muyuz? Veya vakıf sisteminin içinde bu kavramı duymaya devam ediyoruz. Mütevelli heyetini sormuş bu soru. Bir kavram yine kültür medeniyet kavramlarından birini hatırlatmaya yönelik. Arkadaşlar aman dikkat edin. Resmi dili çoğu devletimizin Arapça, Farsça değil mi? Türkçe Orta Asya'da Karahanlar'da, Anadolu'da Karamanoğulları'nda. Bak bu Karamanoğlu Mehmet Bey'e çok dikkat edin. Onun söylediği söz o kadar önemli ki ne diyor? Bugünden sonra hiç kimse divanda, dergahta, bargahta, mecliste, meydanda Türkçeden başka bir dilde söylemesin. Türkçe resmi dil haline getirilir. 13 Mayıs 1277 şu an Türk Dil Bayramı olarak kutluyoruz biz bunu. Evet, Karamanoğlu Mehmet Bey. Şu an Karaman'daki üniversitemizin adı sembol bir isimdir kardeşim Karamanoğlu Mehmet Bey. Cevap nerede o zaman? Cevabımız A şıkkında, hiç çıkmadı şimdiye kadar, önemli bir karakter. Arkadaşlar şu Gazneliler ÖSYM KPSS bir defa taşıdı şimdiye kadar. Bakalım bu sene aklına düşer mi? Tabii Gazneli Mahmut karakteriyle ön plana çıkan bir devlet. O imparatorluk özelliği Afganistan, Hindistan'a doğru egemen olması, El Buruni denen bir karakterleri ön plana çıkıyor ya bak şimdi. Ve Büyük Selçuklu'yla çok didişmişler birbirleriyle değil mi? İki Türk İslam devleti. O yönü de çok çok fazla sorularda karşınıza çıkacak. Buyurun yorumlayalım. Selçuklularla Dandanakan Savaşı yapmış. Bu Türkler arası siyasi çekişmeyi gösterir. İslam dünyasının koruyuculuğu olmaz ki. Bak o dönemde bizim Türk devletleri, Türk İslam devletleri gidiyor gidiyor Abbas halifesini koruyor. Gidiyor gidiyor Abbas halifesini koruyor. Niye? Halifeyi sıkıştırıyor bu Şiiler. Şunu unutmayın. Türk İslam devletleri Sünnidir. Şii devletlere karşı, Arap devletlerine karşı bu Abbas halifesini sık sık korur. Gazneli korur, Büyük Selçuklu korur, Memlük korur. Değil mi? Buna dikkat edin. Peki iki ile ilgisi olabilir. Halifeyi korumuşlar. Baharat yolunu almak ekonomik bir adım. Cevap nerede o zaman? Yalnız 2'de. Bu yorum analiz sorusu dediğimiz soru tarzıdır.
Şimdi dikkat edin. Karahanlar Orta Asya'da ilk Türk İslam Devleti ve sentez, köprü devlet, geçiş devleti, İlkler devleti, Hakaniye devleti, değil mi? İlikhanlılar, farklı isimleri de vardı. Ha, kurulduktan 100 yıl sonra İslamiyet'e geçtiler. Bunlar da İslamiyet'i resmi din yapan Satuk Buğra Han, hatta destanı vardır. İlk Türk İslam sözlü edebiyat ürünüdür Satuk Buğra Han destanı. Hatta Abdülkerim takma adını, Arapça ismini de alıyordu ya. Evet, cevabımız nerede? Adana'da kendini gösteriyor. 14. sorumuz. Lütfen dikkat. Erzurum, biraz önce bununla ilgili bilgi verdik değil mi? Çadıra benziyor. Bu Selçuklar'da Beylikler döneminde ön plana çıkan anıt mezara ne diyorduk? Kümbet diyorduk değil mi? Tekke zaviyeler, tarikat merkezleri, külliyeler, cami etrafında oluşan yapı toplulukları. Evet, bedesten kapalı çarşı. Evet, aynı iş kollarını bir araya getirirse arasta, farklı iş kollarını bir araya getirirse adı neydi? Bedesten. Erzurum'da Rüstem Paşa Bedesteni var değil mi? Taşhan'ın orijinal ismi Osmanlı'dan kalan bir eser. Cevap nerede? Adana'da. Kümbet birkaç defa çıktı. Aman yine çok önemli bir bilim adamımız geldi. Kim o? Arkadaşlar <coughs> özür dilerim. Matematik, astronomi, edebiyat, rubaileri ünlü. Celali takvimini hazırlayan komisyonun başında o var. Lütfen bu adama dikkat edin. Hayyam üçgeni, değil mi? Rubaileri ama çok önemli hazırladığı o Celali takvimin komisyonu, Celali takvimini hazırlayan komisyonun başında o var. Hatta biliyor musunuz? Günümüzdeki miladi takvimden daha iyi bir hesaplamaya sahip. Dikkat çekici. O zaman cevabımız Ceyhan'da. Ömer Hayyam'a dikkat. Evet, bak. ÖSYM siyasi tarih sevmiyor dedik ya. Yalnız şu Anadolu tarihine damgasını vuran çok önemli bir savaş var. 13. yüzyılın ortasında Sivas Köse Dağı'da Anadolu Selçukları kime yenildi ve Anadolu yaklaşık 100 yıl bu Moğol egemenliğine girdi. Hatta Erzurum'da iki tane eserleri var. Ben hep örnek veriyorum. Her gün önünden geçiyorsunuz bu eserin. Evet, Yakutiye Medresesi ve Köprüköy'deki, evet, o Çoban Dede Köprüsü de İlhanların eseri değil mi? Dikkat, şu İlhanları bir defa sordu ÖSYM değil mi? Hatırlayın, yıllar önce ÖSYM İlhanların Abbasileri Bağdat'ı işgal etmesini sormuştu. Bu senede Anadolu'yu istila etmesini sorabilir. Cevap Adana'da.
Ha işte sana paragraf sorusu. ÖSYM'nin artık sınavlarda bu tip paragraf yukarıda bir şeyler anlatıp ondan çıkarım yaptırdığını bizden 2022 komisyon değişikliğinden itibaren görüyoruz. Bir de bunu ne zaman yapmıştı? Arkadaşlar 2008'de böyle sınavın yarısını paragraf sormuştu. Biz hepsine hazırlık yapacağız. Bak yukarıda ne anlatıyor? Diyor ki 14. yüzyılın sonunda diyor, yani 1300'lü yılların sonunda. Orta ve Doğu Anadolu'da İlhanlı. Anadolu valilerinin elinde. Trabzon Rum İmparatorluğu, Kilikya Ermeni Krallığı yine İlhanlara tabiydi. Maraş Antep'te Memlüklerin o bölge egemenliği vardı. Marmara'da Bizans, Batı Anadolu, Isparta, Mersin'de beylikler vardı. Yani burada bir Anadolu portresi çizilmiş. Siyasi aslında birliğin olmadığı, farklı devletlerin egemen olduğu bir portre çizilmiş. Dikkat edin. Evet, siyasi parçalanmışlık var. Evet, farklı toplumlar kendi devletlerini kurmuş. Çok uluslu bir yapı var. Niye? Arkadaşlar, Ermeniler diyor. Dikkat ederseniz Türkmen beylikleri diyor. İşte size çok uluslu yapının kanıtı. O yüzden cevap nerede? Edirne'de. Aynen öyle. E şıkkında. Arkadaşlar bu da farklı bir soru. Şimdi İpek yolu Çin'den başlar. Orta Asya'dan Karadeniz'in kuzeyinden Avrupa'ya gider. Baharat yolu yani Anadolu geçiş noktasıdır. Baharat yolu Hindistan, Akdeniz, o İran üzerinden Mısır, Suriye bölgesinden gider değil mi? Akdeniz ticaret yolu. Bu soru biraz coğrafya bilgisini ölçmeye yönelik. Karahanlar üst taraftadır. Yani İpek yolu güzergahındadır Orta Asya'da. Harezm Şahlar. Evet, bunlar Harezm, Aral Gölü, Orta Asya bölgesindeler. Bunlar da İpek yolu üzerinde. Babürler, bu Tac Mahal bunların değil miydi ya? Babürler ÖSYM'nin KPSS'de hiç sormadığı bir devlet. Ama Tac Mahal güncellerde geldi. Dikkat edin buna. Ki özellikle Hindistan'da kurulan, Hindistan'da Türk İslam kültürünü yayan en önemli devletimiz. Evet, Babürler Hindistan'a baharat yolunun başladığı yerdeler. Cevap nerede o zaman? İpek yolu dediği için üst tarafı soruyor. Bu biraz coğrafya bilgisi ölçmeye yönelik. Cevap evet Denizli'de. Şimdi dikkat. ÖSYM bunu hiç yapmadı. KPSS'de hiç yapmadı. Farklı sınavlarda çok yapmış. Bak şimdi Anadolu Selçuklu Büyük Selçuklu'nun birçok açıdan devamıdır. Büyük Selçuklu Devleti'nden farklılık gösterir. İkta ortak yönleridir. Doğru mu arkadaşlar? Bir, toprak sistemi Büyük Selçuklu'da da var, Anadolu Selçuklu'da da var.
Donanma. Evet, Büyük Selçuklu'nun donanması yok Anadolu Selçuklu. Deniz devletidir Anadolu Selçuklu. Hatırlayalım mı? Antalya, Alanya, Sinop, Kırım'ın Sudak Limanı, Samsun'a hakimiyet. Gördün mü limanlara? Limanları Anadolu Selçuklu'da donanma var, Büyük Selçuk'ta yok. Vakıf ikisinde de var. Hangisi farklılıktır? Yalnız iki Bursa karşılaştırma sorusu. Dikkat! Bu da yine bir coğrafyayı ölçmeye yönelik. Bu tip sorularda şöyle bir mantık vardır. Ya 4'e 1 eşleştirme, yani 4'ü birbirine yakın bir farklı bölgedir ya da 2-2-1 eşleştirmesi yapılır bu tip sorularda. Bak şimdi Karahanlı, Harizmşah, Orta Asya. Tolunoğulları, Memlükler, Mısır. Babürler, Hindistan. Eşleştirdiğimizde hangisi boşta kalıyor? Babürler. 2 Orta Asya, 2 Mısır, 1 Hindistan. Cevap nerede? Edirne'de. Arkadaşlar Dede Korkut'a dikkat edin. Bir geçiş eseridir ve Dede Korkut Oğuz Kıpçak mücadeleleri anlatır. Uzun Hasan, bak bu karaktere dikkat edin. Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye çevirmiş, bir de Dede Korkut hikayelerini yazılı hale getirmiş. ÖSYM Dede Korkut'u lisans düzeyine hiç sormadı. 2022'de orta öğretime yorum sorusu olarak sordu. Üniversite hazırlıkta sordu. Lisansa, ön lisansa hiç sormadı. Aman dikkat edin. Uzun Hasan Akkoyunlar yazılı hale getirdi. Cevabımız Bursa'da. Arkadaşlar tarikatlara dikkat. Anadolu'da tasavvufun, tarikatların Türk İslam kültürünün yayılmasına çok büyük hizmetleri var. Buyurun. Mevlevilik, evet, Bektaşilik, Yesevilik, Rufailik, Nakşibendilik, değil mi? Ne kadar önemli katkıları var Anadolu'ya. Ama şu batıniliği biz Hasan Sabbah'la nerede duyduk? Büyük Selçuklar'da duyduk. Bu sanki terör örgütü ya. Dini kullanan, İsmail'in Şiiliği kolunu kullanan, değil mi? Bir terör örgütü özelliği taşıyordu. Cevap nerede? Cevabımız Denizli'de. Evet, bak şimdi şunu hemen söyleyeyim. Arkadaşlar, Haçlı seferleri bizim müfredatımızda yok. Avrupa tarihidir. Ama şöyle bir bağ kurulabilir. Yaklaşık 250 yıl sürmüş 8 tane Doğu'nun zenginliklerine ulaşmak amacıyla Avrupalıların Batı'nın Doğu'ya yüklendiği seferlerdir. İlk üçü Anadolu'dan geçmiştir. Bak, o kadar büyük zarar vermiştir ki Anadolu'ya. Tahrip etmişler Anadolu'yu. Yakmış yıkmıştır. Biz de bu Haçlı seferleriyle kim didişti? En fazla Anadolu Selçuklu, Türkiye Selçukluları. İznik'i bile kaybettiler, Konya'ya taşıdılar.
Şu Danışment, Saltuk, Artuk, Mengücek birinci beylikler vardı ya, onlar mücadele etti. Eyyubiler, Memlükler, Büyük Selçuklu'nun son dönemi Haçlı mücadeleleri vardır. O zaman cevap nerede? Zaten Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü kurtarmıyor mu kardeşim? Evet, Danışmentlerde Battal Gazi karakteri var. Battal Gazi karakterinin olduğu bir beylik değil mi? Danışmentler. Cevap nerede? 1, 2, 3 E şıkkında. Bu da güzel bir soru, farklı bir soru. Aha, şimdi dikkat. Diyor ki bu örnekli sorudur arkadaşlar. Bu tip örnekli sorulara hazırlıklı olalım. Ahmet öğretmen Mısır'daki Türk kültür tarihi üzerine öğrencilere bir araştırma konusu vermiştir. Öğrenciler hangi devletleri inceleyerek bu araştırma ödevini tamamlar? Sayalım mı? Mısır'da kurulan 4 tane Türk İslam devleti var. Bunun bir kodlaması vardı. TM, Tolunoğulları, Ihşit, Akşit, Eyyubiler, Memlükler. TM. Kronolojik sıralama da böyle. Tolunoğulları, Ihşit, Akşit, Eyyubi, Memlük. TM diye kodlanır. Bunu tema diye kodlayanlar var, o da olur ama kronolojik hata içeriyor. Gaznelilerin Mısır'la ilgisi var mı Kuzey Afrika'yla? Yok. Cevap nerede? 1 ve 3 Deniz'de. Örnek bir soru. Arkadaşlar bak unutma. Anadolu Selçukluları, Türkiye Selçukluları deyince iki Kılıç Arslan, bir Alaaddin Keykubat ön plandadır. İşte size birinci Kılıç Arslan'ı sordu ÖSYM daha önce. Bu İznik'i Konya'ya taşıma mantığını sordu. Başkenti değiştirmeyi sordu. Ha, şimdi dikkat. Bu Mirekefalon zaferi ne kadar önemliydi 1176'da. Yurt tutandı. Anadolu'da Türk hakimiyetini kesinleştiriyordu. Üçüncü Haçlı Seferi ile mücadele etti. Beylik bu danışmentleri kendine bağlı Anadolu Türk Birliği büyük ölçüde sağladı. 11 oğluna da ülkeyi bölmesiyle ünlüydü ya. Kimdi bu? İkinci Kılıç Arslan. Anadolu Selçuklu'nun en önemli karakterlerinden biri. Cevap Ceyhan. Çok farklı bir soru daha. Anadolu Selçuklu paralarında aslan, kartal figürleri, hükümdarın adı, hatta portrelerine rastlandığını görürüz. İlginç bir soru. Bakın şimdi. Bu sanat anlayışında hangi konuda bilgi vermez? Sanatta hangi motifler kullanmış? Paranın üstünde süslemeler var. Hükümdarın adı var, tahta çıkış yılı, yazı var, alfabe, paranın madeni, ekonomik durum hakkında bilgi verir ama bilimsel çalışmanın gelişmiş hakkında bilgi vermez bu para. Cevap nerede? Edirne'de. Ve son sorumuz. Horasan değil mi? Orijinal Horasan neredeydi? İran'da değil mi? Horasan erenleri. Hatta Erzurum Horasan'ın ismini buradan getirdik ya. Bu çok farklı bir soru. Dikkat edin. Bu Acem kültürü, Fars kültürü bizi sarıyor.
Hangisi diyor İran etkisiyle bizde oluşturulan bir kurumdur? Arkadaşlar, Farsça dilimizi o kadar sarmış ki ve Fars kültürü, Fars devlet yönetimi, zaten Büyük Selçukluların bu vezirlerin şu Acem değil miydi? Türkmen Acem çekişmesi yok muydu? Nizam-ı Mülk bile Acem İran kökenli değil miydi kardeşim? Evet, vezirlik kurumunu biz aldık İran'dan. Atabeylik Şehzade Eğitmenliği. Su başı, bak Atabey kavramı beyin atası Türkçe. Sübaşı eski Türkçe. Ordu komutanı burada emniyet müdürü. Kadı il Kuddat, başkadı Araplardan al, Arap kültüründen geçmiş. Emiri Dat, örfi işlere bakan kadı. Bunlar bu ikisi Arap, bu ikisi Türk kültürü. Aha vezirlik Fars kültürü, İran kültürü. Farklı bir soru, öğretici bir soru. Arap, İran kültürün bizi ne kadar sardığını bir kez daha Fars kültürünü sardığını kanıtlayan bir soru kalıbı diyoruz. Ve arkadaşlar 27 soruda bugün taramış olduk. Yarın akşam yine İlk Türk İslam Devletleri Türkiye Tarihi taramamız var. Ve orada da yine bu Selçuklu, Karahanlı, Gazneli, Anadolu Selçuklu bunların kültürü üzerinde ve bazı isimler üzerinde sorular soracağız, değerlendireceğiz. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah yine yeni şeyler öğrendiniz, yeni bakış açıları, yeni kavramlar, yeni ne diyelim konuyla ilgili farklı noktalar inşallah öğrendiniz. Dönütler bekliyorum ne kadar ne yaptığınıza ait. Kaydı da biraz sonra Telegram grubuna atıyorum. Yarın akşam yine böyle 10-10 çeyrek geç herkesin sakin olduğu saatte taramamızı yapıyoruz. Sabah atarım taramanızı, yine bakarsınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, iyi geceler diliyorum.